Bu gizli görüşmeler Amerikan raporlarına net bir şekilde yansıdı. Ukrayna istihbaratının bu anlamda P K K ile işbirliğine gitmesi tabii şu soruyu da akıllara getiriyor. Piyon Zelenski'nin tam da çapına göre bir şey. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'dan çok şok raporlar sızdırıldı. Özellikle Ukrayna ile ilgili öyle böyle değil, inanılmaz raporlar sızdırıldı. O da Ukrayna'nın özellikle P K K ile işbirliği noktasında yaptığı bir takım planlar ve bu planlarla alakalı bilgiler sızdırıldı. Bakın yanlış duymadınız. Ukrayna P K K ile işbirliği yapıyor. Üstelik P K K'nın talebi de bu doğrultuda gizlilik, hava savunma hususlarıyla alakalı destek vesaire gibi Ukrayna istihbaratından talepleri de bu sızdırılan raporda yer aldı. Tabii Ukrayna ne yapmaya çalışıyor? Bakın özellikle altını çiziyorum. Ukrayna istihbaratı Suriye'nin kuzeyinde Rusya'ya karşı eylem yapılması noktasında bölgedeki taşeron örgüt olan P Y D, Y P G, P K K'dan destek istedi ve bununla alakalı da P K K ile bir takım gizli görüşmeler yaptı. Tabi bu gizli görüşmeler Amerikan raporlarına net bir şekilde yansıdı ve en nihayetinde tam da bu zamanda Moskova'da Suriye, Türkiye, İran, Rusya ile alakalı savunma bakanlarının görüşme yapacağı zamanda bu raporun sızdırılması asla tesadüf değil. Bunun da altını çizelim. Bu çok önemli bir husus. Tabii Rusya'nın burada güçlü olması bölgede, Rus istihbaratının etkin bir şekilde bu hususu haber alması, hatta bu hususta yer alacak P K K'nın ileri gelenleriyle alakalı Rus istihbaratının yaptığı operasyonlar neticesinde Ukrayna bu husustan geri adım atmak zorunda kaldı. Şimdi Ukrayna istihbaratının bu anlamda P K K ile işbirliğine gitmesi tabii şu soruyu da akıllara getiriyor. E şimdi bizim özellikle Türkiye'nin Türkiye'ye düşman bir terör örgütü olan P K K ile ve Türkiye'nin hassasiyeti de ortadayken böyle bir işbirliğine gidilmesi çok net bir şekilde gösteriyor ki Ukrayna'da asla ve asla Türkiye ile böyle organik bağ, işte yakınlaşalım vesaire bunun içinde değil. Bu samimiyetsiz bir husus. Bakın altını çiziyorum. Çünkü yani gidip de burada terör örgütleriyle diyeceksiniz ki hocam ama Türkiye'ye karşı değil. Tamam da sonuçta şu zamanlarda Türkiye'nin müttefikliği çerçevesinde samimi işbirliği yaptığı bir devlete karşı operasyon yapılıyor. Evet, Ukrayna Rusya savaş halinde olabilir ama Ukrayna'nın Türkiye'nin bu anlamda çok hassas bir noktası olan P K K ile işbirliği yapması bu anlamda da düşünmesi, düşünülmesi gereken bir husus. Bunun da altını çizelim. Şimdi Ukrayna istihbaratı tabii bu konuda geri adım atmak zorunda kaldı. Bunun da yayınlanan belgelere bizzat geçiyor. Hatta yine aynı şekilde bakın P K K'nın planlama sürecinde Ukrayna'dan eğitim, hava savunma sistemleri ve gizlilik talep etmesi hususu da aynı şekilde raporda vuku buldu. Yine bakıyoruz raporda P K K'nın o bölgedeki bazı bu eylemi gerçekleştirebilecek olan o üst düzey bazı yöneticiler ve onların altındaki kişiler de aynı şekilde tek tek kod isimleriyle orada o raporda yer aldı. Tabii bu isimlerin bazıları bizim yaptığımız SİHA saldırıları sonucu öldürüldü. Bunun da altını çiziyorum. Bazıları da Rus istihbaratı tarafından ele geçirildiği, sorgulanmak üzere alındığı bilgisi de var. Bu da çok çok önemli. Ukrayna'nın bu hususta geri, geri adım atmasını bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Tabii burada kararın ardında A B D'nin bu anlamda Ukrayna ile etkin işbirliği hususu var. Yine bununla alakalı Ukrayna'nın bazı çekinceleri de oldu. Hem bazı drone eksiklikleri, operasyon sahasında bir takım yaşanan eksiklikler, bunun gibi bazı konularda ve operasyon başarısının şüpheyle yaklaşılmasından dolayı, yani operasyonun başarılı olabileceği şüphesinden dolayı da operasyonun yapılamadığı aktarılıyor. Tabii operasyon daha sonra Zelenski'nin de bu arada bilgisi var. Zelenski tarafından operasyon rafa kaldırılmış. Bunun da aynı şekilde bu raporda geçiyor tek tek şeyleri. Tabii rapor sızdıktan sonra nerede yayınlandı? Washington Post gazetesinde bu rapor yayınlandı. Aslında bir nevi deprem etkisi yarattı bu rapor. Tabii Türk basınında çok fazla yer almadı. Birkaç yerde bu habere rastlıyoruz ama aslında bizim açımızdan çok önemli. Çünkü gelecek süreçte Ukrayna hususu daha fazla gündeme gelecek. Çünkü Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri geçenlerde, geçtiğimiz bir iki gün önce bir açıklama yaptı. Ne dedi? Temmuz ayında yapılacak Vilnius'taki NATO Liderler Zirvesi'ndeki en önemli maddelerin başında Ukrayna'nın NATO üyeliği geliyor dedi. Bakın NATO'ya Ukrayna'nın üye olması ve bununla alakalı çalışmaların yapılması bir kez daha gösteriyor ki artık NATO tamamen gözünü karartmış durumda. Şimdi Finlandiya'nın haricinde İsveç'i de o Vilnius'taki Temmuz ayında yapılacak toplantıya yetiştirmeye çalışıyorlar. Bununla alakalı Türkiye'ye de inanılmaz bir baskı yapılıyor. Bakın Rusya ile Türkiye'nin arasını açmak için denemedikleri, yapmadıkları şey kalmadı. Finlandiya'dan sonra İsveç ve Ukrayna'nın da NATO üyeliği söz konusu olursa Türkiye burada inanılmaz derecede Montreux konusunda bağımsızlığını kaybetmiş gerekçesi yaratılarak burada Karadeniz'e açılma süreci de başlayabilir. Bakın bu tehlike çok önemli. Burada Türkiye'nin tarafsızlığını yitirilmesi anlamında bir takım planlar var.
Bunun da altını çizelim. Rusya bunu asla kabullenmez. Yani bu Türkiye'nin de savaşın özellikle Türkiye'ye de sıçramasının bir sebebi olabilir. Hatta kullanılması planlanan ve bununla alakalı çalışmalar yapıldığını bildiğimiz için söylüyoruz. Bir taktik nükleer silah kullanımı da bu anlamda Karadeniz'de çok büyük sıkıntılar oluşturabilir. Bunun altını çizelim. Bütün bu hususları topladığınızda özellikle NATO'nun yine bu saldırgan tutumları, özellikle Avrasya kuşatması, yani böyle Rusya'yı dört koldan kuşatması, Rusya özelinde tüm Avrasya'yı kuşatması planı Türkiye'ye de zarar verir. Bu anlamda hem muhalefetin hem iktidarın kim olursa olsun çok çok dikkat etmesi gereken bir husus bu. Eğer bu anlamda dikkat edilmez ve tarafsızlık ilkesi sarsılır ve Rusya'ya karşı bu tarz adımlar atılmaya devam edilirse yarın öbür gün Türkiye'yi boğmak isteyen bu cephe çok rahat bir şekilde tek başına bırakılan Türkiye'yi ham yapar. Bakın deyim yerindeyse ham yapar. Çünkü şimdi bu cephe değil mi? Batı cephesinde Ukrayna, özellikle Yunanistan'ı silahlandıran, Yunanistan'la alakalı bir takım biliyorsunuz olayları gündeme getiren, bu kadar çok silahlanmayla birlikte Fransa vesaire diğer ülkelerin Türkiye'ye karşı tutumları, bunların hepsini görüyoruz. Şimdi bunlar üst üste geldiğinde Türkiye'nin de mevcut potansiyeli, imkan ve kabiliyetleri göz önüne alındığında Yunanistan'a karşı ezici bir üstünlüğümüz var, doğru, ama karşımızda olan ittifaka karşı ne yapabiliriz onu düşünmemiz lazım. Yani Fransız fırkateynleri ve destroyerleri şu anda Ege ve Doğu Akdeniz'de cirit atıyor. Diğer taraftan U S S George Bush donanma gemisi ve diğerleri Amerika'nın en önemli amiral gemileri aynı şekilde karasuları yakınlarında cirit atıyor. Yunanistan'la alakalı ortak tatbikatlar hız kesmeden devam ediyor. E bunlar gerçekleşirken Türkiye bu imkan ve kabiliyetler çerçevesinde, kendi imkan ve kabiliyetleri çerçevesinde bu olaylara çok da fazla yeterli miktarda reaksiyon gösteremeyebilir. O yüzden de hep savunduğumuz ve söylediğimiz bir şey var. Nedir o? Güçlü devlet güçlü ittifaklarla var olur. Sizi karşınızdaki, size karşı oluşturulan o cepheyi boğmak ve bu cepheyi tamamen bertaraf etmek için karşı bir cephede olmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam illa cephe şart mı? Biz kendimiz de. Ya tamam da Osmanlı İmparatorluğu'nda bunu acı bir şekilde tecrübe ettik. Biz ittifak sıkıntısı çektik Birinci Dünya Savaşı'nda. Oraya gittik olmadı, buraya gittik olmadı. Almanlarla mecburi ittifak yapmak zorunda kaldık. Sonu koskoca bir imparatorluk paramparça oldu. Türkiye bir daha bu riski alamaz. Eğer güçlü olmak istiyorsanız güçlü ittifaklarla da var olursunuz. Şimdi bugün bölgede Türkiye kendisine karşı kurulmuş olan bu cephede Rusya'yla, Türk devletleriyle, Kafkaslar bünyesinde, Azerbaycan'la, diğer taraftan Pakistan'la, İran'la, hatta mümkünse bakın şu an görüşmeler de yapılıyor Suriye ile, bu şekilde güçlü bir birlik çerçevesinde bir hareket kabiliyeti geliştirirse karşı cephe bu anlamda geri adım atmak zorunda kalır ve bir caydırıcılık oluşur. Hatta Çin'i de buna dahil edebiliriz. Çin de bu anlamda Kesinlikle ve kesinlikle bu ittifakın, bu kurulan Avrasya Birliği düzeni içinde yer alacaktır. Şüphesiz yer alacak. Türkiye zaten buna sıcak bakıyor. Bunun da altını çizelim. Şimdi bütün bu hususlar göz önündeyken Türkiye çok dikkatli olmak zorunda. Bakın, tarafını da iyi seçmek zorunda. Bugün Ukrayna'nın taraf olduğu yerde görüyoruz. Daha önce Ukrayna'da sadece bu değil, P K K ile işbirliği hususu, bakın bu çok yeni bir haber. Ama bunun haricinde yapılan hususlar var sevgili dostlar. Zelenski'nin çıkıp Yunan parlamentosunda efendim gidip de Yunan terör örgütü o eski işte üyeler E O K'yı, M O K'yı, diğer Filiki Eterya, Etnik Eterya cemiyetlerini övmesi, bunları da gördük. Bunları da gördük. Birçok Türk'ün efendim orada birçok Türk'ü şehit etmiş, birçok Türk'ün kanına girmiş Yunan terör örgütlerini orada o zamanki cemiyetleri gidip de Yunan parlamentosunda övmek tam da Zelenski'ye göre bir şey. Yani Piyon Zelenski'nin tam da çapına göre bir şey. Ya bunu da göz önünde bulundurması lazım Türkiye'nin. Dost düşman kavramları evet uluslararası ilişkilerde yok ama cepheleşme savaşlarında dost düşman kavramı var, olmak zorunda. Bunu iyi seçmek zorundayız sevgili dostlar. E, düşman boş durmuyor. Bunu bir kere altını çizelim. Birçok husus, birçok örnek, birçok şey sayabilirim. Özellikle şu P K K ile Ukrayna'nın işbirliği süreci bile, sızdırılan raporlar bile büyük bir fecaati gösteriyor. Bunun da altını çizelim. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.